Selam kofilerim, bugün Big Hit'in seçmelerinden bahsedilen ilk olarak. Big Hit için ses ve dans çok önemli. Çok güzel bir vokalinizin olması gerek, elbette dans da önemli ama Big Hit'te idol olacaksanız vokale daha çok önem verin. Güzelliğinize Big Hit çok önem vermez, orta güzellikte olmanız Big Hit için idealdir. Beyaz tenli, 50 kilonun altında, büyük gözler olmanız Big Hit için idealdir. Tabii çekik gözleriniz var ise bu daha iyi olacaktı. Stajyerlik konusuna gelirsek YG şirketi kadar zorlanmayacaksınızdır ama kuralları sakın çiğnemeye kalkışmayın. BTS grubundan Jimin bile az daha gruptan atılıyordu. Çıkışlarına az bir zaman kalmıştı ama Jimin atılma durumu ile karşı karşıya kaldı. Ama neyse ki atılmadı, şu an BTS grubunda bir üye. Her neyse, çok dağıtmayalım konumuzu. Şimdi diyelim ki Big Hit çıkış yaptınız, idol ana vokal pozisyonundasınız. Günde en az 5 kere pratik yapmanız gerekiyor. Ayrıca çıkış yaptığınız zaman yine rahatlayamıyorsunuz. Big Hit çıkış yaptığınız zaman çok katı kurallara sahip ve de çok inatçı oluyor. Her şeyiniz takip altına alınıyor ve en ufak hatada çok büyük cezalar alabilirsiniz. Seçmelere geçersek YG ve JYP ile aynı gittiğinizde sizi büyük bir salona alıyor. O salonda size bir sıra numarası ve form veriyorlar. Ardından bir grup oluyorsunuz ve başka büyük bir salona gidiyorsunuz. Kalabalık bir yer değil, bir kameraman ve birkaç tane şirket çalışanı var. İşiniz bittiği zaman şirkette ayrılıyorsunuz. Evet, video bu kadardı. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Umarım işinize yarar.